Gelelim bizim aslında yatırım girişimciler için uygulanacak strateji neresi? Yani farklılaşmadan da başlayabilirsiniz. Ee, biraz hani sermaye gerekiyor genelde o taraf için. Ee, ama varsa sıkıntı olmaz. Diğer kısım burası. Yıkıcı strateji kısmı. Burada işi arkadaşlar daha kötü yapıyoruz. Yani yeterince iyi bir ürünle şeyde müşterilerin karşısına çıkıyoruz. Bu arkadaşlara fiyatı da düşük tutuyoruz. Çünkü hedeflediğimiz müşteriler mevcut ürünlerden fazlasıyla tatmin olmuş müşteriler. Şimdi yine Pegasus'tan düşünürseniz yani Türk Hava Yolu Türkiye'nin yüzde doksan dokuz Müslüman deniyor şeyde. E, ne yapıyorlar? Eskiden şey vardı, alkol ikramı vardı. Adam ben içmiyorum ama içecekmişim gibi fiyatlar bana yansıtılıyor. Vermediğim paraya gidiyorum. E ben gidiyorum zaten şeyim, e, çölyak hastasıyım. Bana glutensiz sandviç vermiyorlar. Yiyemiyorum zaten. Yani şeyde. Dolayısıyla benden aldığı parayla millet iki tane, üç tane içecek içiyor, yiyecek yiyor. Tamam mı? Ben kardeşim istemiyorum. Zaten derdim oraya gitmek, orada anneme gideceğim, babama gideceğim. Neyse yemeğimi yiyeceğim veya Bodrum'a gideceğim. Balığımı orada yiyeceğim. O zaman ne oluyor bu adam? Fazlasıyla tatmin durumda. Yani bana lüksün sen, lüksün sen diyor. Yani şeydi. E, o yüzden piyasada böyle fazlasıyla tatmin olmuş müşteriler varsa e, siz bunlara yeterince iyi bir ürünle, yani orada da işi daha kötü yaptığımız o. Yani Pegasus'ta gidiyor musun? Gidiyorsun. Zamanında gidiyor musun? Gidiyorsun. Şeyde götürüyor mu? Götürüyor. Şeyde ne yapıyorsun? Ama fiyat sana daha uygun. Paran cebinde kalıyor. O zaman ne oluyor? Yıkıcı strateji oluyor. Çünkü o adaptasyon eğrisi var ya, erken benimseyenleri göstermiştik. Erken çoğunluk ve geç çoğunluk demiştik. Yani o alan en büyük orada. Pazar en çok orada. Yani üst gelir grubu daha az sayıda insandan oluşuyor. Ama pazarın çoğu insan o orta büyüklükteki yerde. Sen bu zaman ne yapıyorsun? Millet buraya gelmeye başlıyor. Tamam, çünkü derdi zaten memleketine gitmekse orada yemek yiyecek şeyde. Veya memleketinden geliyorsa zaten karnı tok geliyor. O yüzden ikrama tav olmuyor. Yani şeyde. O yüzden ne oluyor? Ee, buraya kaymaya başlıyor. Bütün dünyada arkadaşlar bu low cost airlines işinin karşısında Türk Hava Yolları gibi farklılaşmış premium oyuncuların hiçbiri duramadılar. Hepsi AnadoluJet benzeri gibi başka markalar çıkarıp e, rakipleriyle mücadele etmeye çalıştılar. Tamam şeyde. Siz şimdi oradan yazıp durdunuz ama mesela şöyle düşünün. Şu an Türk Hava Yolları'nda uçak bileti alsanız, Türk Hava Yolları'nın ekonomi bileti alsanız size Pegasus'un taklidini yapıyorlar.
Koltuk seçimi yok. Hani farklılaşma diyoruz, premium diye söylüyoruz ama Türk Hava Yolları'ndan şu an ekonomi bileti aldığınızda Pegasus'un taktiğiyle size koltuk seçeceksen para ver diyorlar. Şimdi hangisi taklit edilir? Başarılı olan şey taklit edilir. O anlamda bakarsanız demek ki burası havayolu şirketinin ekstra gelir kazandırdığı için onlar da bunu uygulamışlar. Böyle düşünebilirsiniz. Biz ben hiçbirinin fanı değilim yani şeyde. E, ama size hani girişimci iş bakış açısından yani siz için her şey sizin için yani paranın rengi olmaz diyorlar ya şeyde. Siz de öyle düşünmeniz lazım e, şeyde. Sonraki kısım e, bu yıkıcı strateji bir örnek kısım şu e, mesela GoogleDocs. E, şu an Google Docs'u kullanıyorsunuzdur muhtemelen. Bundan yıllar önce çıktığında sadece mesela Erhan Hoca şu an kullandığı Excel'i. Excel'de çok basit bir şeyler yaptı. O bile fazla. Millet o kadar bile kullanamıyorlar. Yılları yazıyorlar, altına topluyorlar, bitiriyorlar. O işte Samifler falan yaptı orada şeyde. Millet bu kadar kullanıyor diyor. Ama Excel New York'taki alım satım yapan borsa analistleri içine göre yapılıyor. Veya fabrikada insanlara her ay kaç para maaş hesaplayacağı, ödeyecek insanlar için de araçlar var. Üretim planlama yapabilecek kadar yetenekli bir tool. Sen o yüzden diyorsun ki yani ben Excel var ama kullanmıyorum. Yani yüz tane özelliği var, bir tane özelliğini kullanıyorum. En basitlerini. O yüzden Excel bana lüks. Fazlasıyla tatminim ben. Şeyde. O yüzden para vermek istemiyorum Excel'e. Google, Google da bunu görüyor. Diyor ki tamam al sana bu kadar ücret. Word, Excel, PowerPoint'te kullanmadığı özellikler yok bende. Kullandığın özellikler var bedava. Böyle böyle başlayıp bu şekilde hayatlarına girdi şeyde. Şu an GoogleDocs onlarla yarış hale geldi. Tamam, yıkıcısı tamam, pazarda e, şey olmayan, tat, fazlasıyla tatmin olmamış, tatmin olmuş müşterileri buluyor. Onlara kötü. Ne, ne demiştik burada? Bak işi daha kötü yapıyor. Tamam şeyde, işi daha kötü yapıyor. Excel kadar iyi değil. Ama fiyatı azaltıyor, sıfırlatmış. O yüzden ne oluyor? Millet oraya horra oraya gidiyor. Şeyde, oradan gidiyor kısmı. Yıkıcı strateji bu. Yani şeyde fazla para veren insanlara daha az özellikli ama daha hesaplı bir şey getiriyorsun. İnsanlar seni tercih ediyor. B I M olur mu? B I M arkadaşlar, B I M, e, B I M de olur tabii şeyde. E, bunlar da öyle. Şu an arkadaşlar şöyle e, ucuz e, marketlerin iş modellerinin karşısında duramıyorlar. Onlar kendi markalarını çıkartıyorlar. Markalı ürünler mesela onların ürünlerini komodite haline getiriyor. Bu tip B I M'ler filan. Mesela gidiyorsun dost yoğurt alıyorsun. Aynı yoğurt diyorsun. Süt aynı yani. Sonuçta değişen bir şey yok. Tamam mı? O zaman ne yapıyorsun? B I M yoğurt, dost yoğurt alıyorsun. O zaman marka peşinde koşanlar, o premiumlar sıkışıyorlar. Şeyde, bütün dünyada bu low cost tarafında her zaman gidiyor. Zaten e, kalan kısım da şurası. Dominant strateji arkadaşlar.